Yani benim <clears throat> burada yaptığım Kur'an-ı Kerim'in en az 101 ayetine dayanan bir ahlaki bir tavırdır. Nedir o? Gördüğünüz her şeyi lütfen sorgulayın. Bilmediğiniz şeyi peşine düşmeyin. Bildiğiniz şeyleri lütfen tenkit edin. O kişiyi de uyarın ki bir daha yanlış yapmasın. Bak, bu Hollandalı bir adamdı. Erik diye birisi. Ve bu dedi ki yani ben büyük bir hata yapmışım, büyük bir yanlış yapmışım. Zaten ben öğrencilere bunu yazıyordum dedi. Hiçbir şey araştırmadığını da zaten dolaylı bir şekilde itiraf etmiş oldu. Ama biz öyle yapmıyoruz. Biz gerçekten her okuduğumuzu mutlaka sorguluyoruz. <clears throat> Ve bakıyoruz Kur'an'da bunun dayanağı hangi ayetlere dayanıyor veyahut da hangi ayetlere dayanmıyor mesela. Bu şekilde işte siz de her okuduğunuzu veya duyduğunuzu etrafınızda, çevrenizde, evinizde işte böyle araştırırsanız işte o zaman gerçeğe ulaşırsınız.